Sağlık Olsun programına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Bugünkü konuğumuz Özel Hatem Hastanesi Estetik, Plastik ve Rekonstrüktif Cerrahisi uzmanı Operatör Doktor Özcan Öcük. Hocam programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Özcan hocamızla bugün karın germe hakkında konuşacağız. Hocam karın germe hakkında öncelikle bizi kısaca bir bilgilendirebilir misiniz?
Karın germe ameliyatları plastik cerrahinin temel ameliyatlarından biridir ve en sık yaptığımız bir ameliyattır. Karın ön yüzündeki fazla olan cilt dokuları ve aynı zamanda sarkmış dokular toparlanarak karna daha düz ve estetik bir görüntü sağlamış oluruz.
Peki hocam her isteyen kişiye bu ameliyat uygulanabiliyor mu?
Öncelikle muayene etmemiz şart hastayı. Muayene ettikten sonra eğer dokuları uygunsa, ki yüzde doksan doksan beş uygun oluyor, bu ameliyat yapılabilir. E, Temel olarak öncelikle yapmamız gereken şey hastayı muayene etmek. E, Büyük oranda da hastaya uygun olduğunu ve yapılabilecek şeylere, uygun değilse bile yapılabilecek şeyleri anlatıp ona göre ameliyatını planlayabiliyoruz.
Peki bu ameliyatın bir mevsimi var mı? En çok şu mevsimde yapılması uygun olur.
Herhangi bir mevsimi yok. Çünkü tüm mevsimler, tüm sezonlarda yapılabilir. Kullandığımız korseler ve diğer ürünler de ciltle teması, havalandırması iyi olduğu için her mevsim yapılabiliyor.
Mesela yaz mevsimi kişiler tatile gidiliyor, iz kalıyor mu? Plastik cerrahilere en çok gelen soru budur bence.
Evet, plastik cerrahiye şu an dünyada en çok sorulan sorulardan bir tanesi iz nerede kalıyor ve ne kadar kalıyor?
Evet.
Karın germe ameliyatlarında iç çamaşırının lastiğinin olduğu bölgede bir iz kalıyor. Bu bölgeden ameliyatımızı yapıyoruz. Karındaki fazla cilt dokusunu alıyoruz. Aynı zamanda liposuction'da da şekillendiriyoruz. İçteki kas yapılarını da ortaya plike ederek ameliyatımızı tamamlıyoruz ve çok güzel bir estetik sonuç elde ediyoruz. O yüzden de iz dışarıda görülmeyecektir. İç çamaşırın içinde kalacaktır.
Az önce liposuction ameliyatı yapılıyor dediniz. Hocam kombine başka ameliyatlar oluyor mu karın germe ile birlikte?
Son zamanlarda popüler olan ameliyatlar mommy makeover ameliyatları diye geçiyor. Annelik estetiği olarak. Sadece karın germeyi yapabildiğimiz gibi aynı zamanda meme toparlama, meme büyütme veya meme küçültme ameliyatlarını da bu ameliyatlarla birlikte yapabiliyoruz. Aynı zamanda basen bölgesinden liposuction işlemi de yapılabilir. Kombine ameliyatlar sık yapıyoruz ama sadece karın germe ameliyatı tek başına yapılabilir.
Hocam karın germede kombine ameliyatlar da yapılıyor dediniz. Peki en çok kadınlardan en çok sık gelen sorulardan birini soracağım.
Evet.
E, Göbekte oluşan çatlaklarla ilgili bir ameliyat olabiliyor mu?
Evet. E, gebelik sonrası göbek bölgesinde oluşan çatlaklar kadınların en çok soru sorduğu ve muzdarip olduğu konulardan biridir.
Evet.
E, ameliyat alanımız içerisinde kalan çatlaklar varsa biz onları gererek çıkarıyoruz. Fakat e, ameliyat alanımızın dışında kalan çatlaklar varsa bu çatlaklar kalıyor ama e, cilt gerildiği için bu çatlak, bu çatlaklar da yüzeyelleşip zaman içerisinde gittikçe kayboluyorlar. O yüzden de e, Çatlakları büyük oranda azalacaktır. Bu ameliyattan sonra bir pozitif bir şey olacaktır kendileri için, yarar olacaktır.
Peki sadece çatlak için bu ameliyat olabilirler mi?
Sadece çatlak için olunabilir ama en çok muzdarip oldukları şey kadınlarda bu dokunun sarkması ve göbeğin büyük bir görünmesi. O yüzden de sadece çatlak için yapılabileceği gibi birçok nedenlerle birlikte kombine bu ameliyatı yapıyoruz. Yani bir taşla üç kuş vurmuş oluyorlar kısacası.
Kadınların en çok merak ettiği karın germeyle ilgili soruları cevapladınız hocam. Biz çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Rica ederim.
Başka bir programda tekrar görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.